Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bu karları toplayıp buzun üstüne bir tane kardan ev yapacağım. Gördüğünüzde zaten kar yapabiliyoruz. Şimdi ben şunu, şimdi başladık abi. Ben şimdi kardan ev yapacağım. Yani kar bloğundan. Bloğ diyeceğiz abi ya. Kar, kar topu geçiyor da. O yüzden alışmışım kar demeye. Hızlı topluyorum. Daha kırılacak birazdan. Şu alamadıklarımı geri alacağım. Şöyle. Ay şurada da var. Ben yanlışlıkla kırdım onu. Hemen bir kürek daha yapabiliyorum. on üç tane de kar blok. Bana bir stek, bir buçuk stek yeter herhalde. Aa şöyle de mi kırılıyor? Ama böyle daha hızlı. Şunu, şunları alıyor. Bu arada yok oğlum. Şu yün yerine alak şunu. Şurada gördüm. Craftinglerin arkası. Ben şurayı bir bitireyim abi. Buranın hepsini alacağım ben. Şunu da aldık. Tamam. yedi, dokuz oldu ve kırıldı lan. Şansa bak. Neyse şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. on dört tane daha yaptık. Vallahi yirmi sekiz oldu. Ve evet şimdi bir tane daha odun kıracağım. Aa şansa bak lan, burada odun varmış. <laughs> Neyse aldım. Ha bak şu burada. Tamam. He, şimdi şu odunu alıp bir tane stick yapıp hemen şöyle bir tane kürek yapıyoruz. Evet burada bir tane daha olmuş. Şu çimenlerin etraflarını kırıyorum abi orada. Siz de buralara kar düşmüş. Allah'ım kar yağsın da biraz kar olsun buralar. <laughs> Dıh dıh dıh. Vallahi artık gençler video çok gelmeyebilir. yedinci, beşinci sınıfa geçiyorum zaten. Ben sabahları atarım belki. Saat on yedide başlıyoruz. Ay on ikide saat yediye kadar orada kalıyoruz. Düşünün. Yani video çok atamayabilirim. Dua edin on iki gün atacağım daha.
Artık yani üç günde bir iki video atabilirim yani. Bir gün video olayını kaçırabilirim abi. Eve geldiğim an direkt telefonu elime alacağım. Video çekmeye çalışacağım artık. Minecraft'ta. <laughs> Hop dokuz. Tık tık tık. Şu on dört. on beş. Tamam. Hemen. Ha bir tane daha lazım. Dur ya, bir tane daha toplayayım. Dur. Şimdi şöyle. Oo, çok güzel. Şu boş şeyleri yerine toplayak karları attım. Ve dört dakikadır kar kırıyorum. Bak unutmuşum da. Şu aşağıda ineyim. Şu iki tane, iki tane yalnız kalmış, onu aldım. İşte bir tane daha varmış. Aha. Altımdakini görmemişim. Dört tane şöyle. Aa beş altı. Güzel. Aa yedi. Oğlum ne kadar unutmuşsun. Şurayı bir bitireyim abi. Şurası bakın. Dümdüz kar yani önüm. Kar topu aslında da ben. Kar bloğu. Heh. Sonunda be. Lan sen ne yapıyorsun? Bilerek kırdım. Evet bayağı topladım. on iki oldu. Heh. Tamam. Şimdi dört, sekiz, on iki ve on altı. Şöyle şunları hızlıca yapıyorum. Daha da var. Şöyle. Şöyle. on iki tane daha. Stek olmasına az kalmış. Oğlum nerede lan? beş tane burada varmış. Heh. Oha. Yavaş. Hemen iki odun kırayım bu sefer. Çünkü lazım oluyor yani dört tane kürek yapabiliyorum iki odunla. Ha bir de şey yapacağım ya, gece savunmak için kılıç. Odunum var ama ne bileyim işte yapayım. Tak. Bakın üç tane. Zaten bir tane yaptım. <laughs> Daha bir stek daha toplanacak. Bir steği bitirdim. Ama daha bir stek daha var yani. Tahtadan kürekle uğraşıyoruz. Taş yapsaydım keşke.
En kolay kısmı evi yapmak. Hopa. iki. Ya, var ya video uzun sürecek ama altı dakika olmuş. Ben tahmini yirmi video video bir yirmi dakika olur abi. Bunları toplamak iş. Bir de acıkırım ya. Üf, sen bir öl. Bir tane kılıç mı yapsam acaba? Bir dakika şarjım ona indi. dokuzmuş tamam. Hızlı hızlı. O o biz bir buçuk stek yeter bana. Neyse şu andan dört tane sekiz on iki tane yapabiliyorum. Yani şöyle. Gece oluyor. Dur hemen yatak yapmam lazım. Allah'tan odunum varmış. Ha, neyse yaptım yatağımı. Şöyle biraz gece olsun öyle yatarım. Ve evet odun anca iki tane yapabiliyorum şey. Bir tane hatta. Adını unuttum. Kürek kürek. <clears throat> Kürek kürek ha. Sesim bir anda gitti gençler. Aldım. on altı olur zaten. Şunu da. Yatak. Uyudum. Oh. Hala topluyoruz abi, yakınımda yok mu hiç? O yakınımda gene hepsinin en yakın burası abi. Zaten bir tane kırma da kırılacak da neyse. Hemen bir tane daha tahta kürek yaptım. Hoba. Lan. Bir dakika. Bir dakika. Hah çıktım. Lan içinden geçtim sanki. Hop. Şöyle parkur yaptım. İki tane burada. Bir tane daha topladım. Aha aşağı gitti. Tamam şuraya, şurayı bir alayım. Abi suyun içine düşmeyin bak. Videom sadece kar toplamakla geçiyor. sekizinci dakikadayız. Aa tamam. Bir tane daha on altı yaptık. Buradan on altı olur abi. Zaten oraya düşmüş. Şurada da bir şeyler düşmüştü. Onları da aldık. Bir tane mi düştü lan? Neyse. Şimdi şunları da bir ee, şöyle on iki tane daha. dörde on iki eklersen matematiğim yetmedi, on altı. Hı.
on altı kar topuna dört tane blok yapılabiliyor. Düşün. Evet, on altı oldu bile. dokuz da burada var. Şimdi kırılacak bu ya. Bir daha. Neyse şunları hızlı bir yapak. Bak dört, yedi, yedi tane daha. yirmi üç. Ha, şu odunu da alak. Hızlı abi. dokuzuncu dakikadayız, hala şey topluyor. iki, üç sek, ay dört, dört tane, dört tane on altı kart topu toplasam yeter benim için şu an. Ha, tak. Vın, bas gaza. Şimdi evet, daha toplamaya devam edeceğiz. Bayağı topladık. Aa, içine girdi. İkisi de içine girmiş. yedi, sekiz, on, dokuzmuş lan. Aa, düştü. Şurayı bir temizleyeyim. Abi bayağı acıkmışım ha. Farkında mısınız? Bir de kırıyorum sadece. Yani yürüyorum bir de üstüne. Sunucumu sunucu açmayacağım bana. on dört. Kulüp açtım bu arada, gelirseniz sevinirim. Şey yaptım. Biri yayındaydım. Biri kulüp açmamı istedi. yirmi yedi, yirmi dokuz, son on altı tane. sekiz de olur. sekiz, sekiz, sekiz. Yok yok on iki, on iki. on üç yaptım yanlışlıkla. Tak tak tak. Tamam, şu altmış dört otuz iki topladım. Hemen şimdi evimi şuraya yerleştireyim. Evim altı bloklu olsun bence. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Güzel oldu. Yanlış koydumdur. Bu arada kartopu olarak geliyor. dört tane kartopu geldi şu an. Şimdi şunları bir alayım. altı, on üç oldu. Hemen şunları hızlıca bir. Bir kere sonra seni atıyorum artık ya. Uy, sana bir tak. Şimdi evim üç bloklu mu olsun gençler ya? dört ol. dört yapacağım. Dur. dört yetmeyecek galiba ya. ikiye zor yetiyor, görmüyor musunuz? Bir de çatısı var. Bir buçuk stek iki saattir boşuna mı topluyorum? Tamam.
sekiz. Ay yanlış koydum ya. Lan düştü. Tamam, hızlıca onu bir alayım. Hemen şundan bir tane yapayım. otuz altı oldu. Kardan bir zemin olmaz değil mi? Çatı bile kardan oldu. Kapıyı normal yapmak zorundayım. <laughs> Tamam, şöyle yaptım aslında. Dört tane kar bloğu kaldı. Onu ne yapacağım acaba? Hmm, düşüneyim. Şöyle eve dekorasyon. Lan burası suymuş. Bir dakika çıkayım hızlıca. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi hemen odunlarımızı kıralım bir. Bir de yemek yiyek biraz. Şey, zaten yanımızda hayvan var. Direkt elimle öldüreceğim. Pişirmeyeceğim abi. Öl. Öl. Oo, bunları yiyeceğim. Zehir gelecek. Geldi ya. Zehir değil, açlık. Orada domuz var. Dur şunları bir öldüreyim de domuzu da alırız. Öl. Şimdi bundan iki tane çıkması lazım. Ha, koyun varmış lan, tamam. İstediğin kadar çık. Ma, üç tane çıksın. İki, tamam. İstediğin kadar çık yine. Yeter ki çık ama. Şunu bir öldüreyim ya hızlı. Valla açlığı böyle doyurdum. Lan bir çıktı. Yedim. Doydum. Heh. Şimdi yatağımı falan alayım. Lan. Lan orada boşluk unutmuşum bir dakika. Neyse hemen kapıyı yapayım bir. Ev kapı böyle mi artık? Orada bir boşluk olmuşum, dur. Şunları alacağım da. Dur oğlum, orada ben nasıl boşluk unuttum ha? Görmedim mi acaba? Tak. Şarjım altı, hızlı yaptım ha. Neyse o boşluğu da kapatalım şimdi. Oo, gittim. Geldik. Minik evim. Di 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 di. Niyo niyo niyo. Hemen kapıyı da koyak. Evet arkadaşlar, yani bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.